Özel jetler, hızlı arabalar, lüks yatlar ve konfeti gibi havaya para fırlatma hayalleri. Kimi alın teriyle kazanıp bunlara sahip olurken kimileri sahip olunan bu değerleri kıskanarak illegal yoldan, dolandırarak bunlara sahip olmaya çalışır. Dolandırmak bir sanatsa Türkiye'de bu sanat dalında en iyileri bunlar. Dolandırıcılığın alın teri hırsızlarının elbette ki bir izahı, bir savunması olamaz. Ancak ikna kabiliyetlerinin yüksek ve zeki olduklarını inkar etmek de doğru olmaz. Bugünkü videomda sizler için Türkiye'nin en büyük, en namlı dolandırıcılarını derledim. İyi seyirler dilerim. Sülün Osman. Kuşkusuz milli dolandırıcılık tarihimizin en ünlü dolandırıcılarından biri Sülün Osman'dır.
Şimdi bu köprü benim değil mi?
Evet. Ama birkaç ortağım daha var. Ucuza araba geçirirsen sen
Dönemin film artistleri kadar ünlü olan Sülün Osman çıkarıldığı mahkemede "Kusura bakma hakim bey, memlekette Galata Kulesi'ni satın alacak eşekler olduğu sürece ben bu kuleyi satarım" diyen ve Yeşilçam filmlerine konu olan Sülün Osman büyük dolandırıcılıklarıyla adeta efsaneleşmiş bir isimdi. Yaşadığı yıllarda adeta İstanbul'un yarısını satan Osman Ziya Sülün bin dokuz yüz yirmi üçte İstanbul'da doğdu. Adını duyurduğu ilk işini bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Fatih'te yeni tuttuğu evin sahibini dolandırarak yaptı. bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz altmışlı yıllardaki işleriyle ün kazanan Sülün Osman, tramvay, Galata Kulesi, kent meydanlarındaki saatler, şehir hatları, vapurları gibi kamu mallarını saf vatandaşlara satarak ya da kiraya vererek efsane haline geldi. Bu olaylar Kemal Sunal'ın filmlerine de konu olmuştur. Osman Sülün yirmi Nisan bin dokuz yüz altmış ikide hapisteyken alın teriyle yaşamak konulu konferans verdiği söylenmektedir. Hayatı ve dolandırıcılıkları birçok filme konu olan Sülün Osman, kitapta geçen bir sözün manevi duygularını rencide ettiği gerekçesiyle Aziz Nesin'e dava açmıştır. Sülün Osman bin dokuz yüz yetmişli yıllarda T R T'de Cenk Koray ve Güneş Tecelli'nin hazırlayıp sundukları bir telespor programının konuğu olup maceralarını anlatmışlığı bile var. Galata Köprüsü'nü satmak üzereyken tesadüfen yakalandı. Ölümüyle ilgili kesin bir bilgi olmamakla birlikte polisin tahminlerine göre bin dokuz yüz seksen dörtte Beyoğlu'nda sürekli kaldığı otelde kalp krizinden öldü ve kimlik taşımadığı için kimsesizler mezarlığına gömüldü. Ayşe Benli. Hep erkek dolandırıcı olacak değil ya, kadınlar da bu işi gayet iyi yapabilir. Üstelik Ayşe Benli dünyaya açılarak Las Vegas'taki bir kumarhaneyi dolandırdı. Poker masasında iki milyon dolar parayla kalkan Ayşe Benli, Amerika Şans Oyunları Denetleme Kurumu'nun arananlar listesinde en üst sıralarında yer alıyor. Poker oyununda tırnak atma hilesiyle iki milyon dolar kazanan Ayşe Benli ve beraberindeki dört Türk gözaltına alındı. Ancak kumar polisi yapılan hileyi önce anlayamadı ve beş Türk serbest bırakıldı. Her türlü hileye karşı son derece gelişmiş teknolojik cihazlarla donatılan Amerika'daki Las Vegas kumarhaneleri Türk kumar çetesi tarafından soyup soğana çevrildi.
Ayşe Benli'ye beş kişilik çetenin üyeleri Türkiye'de geleneksel olarak kullanılan basit bir yöntemle en gelişmiş cihazları atlattı. Herkesin gözü önünde tam iki milyon doları tereyağından kıl çeker gibi aldı ve yürüyerek kapıdan çıkıp uzaklaştı. Çetenin taktiği ise meşhur papaz açma oyunundan kullanılan kağıtların işaretlenmesi ve işaretli kağıdın diğer kağıtlarla değiştirilmesinden başka bir şey değildi. Hilenin anlaşılmasından sonra F B I bütün dünyada Las Vegas kumarhanelerini dolandıran Türkler nerede diye aradı. Ama hiçbir zaman bulamadılar. Selçuk Parsadan. Dolandırıcılık sanat olsa Oscar'lık adamdı kendisi. Ankara'da ajans işleriyle uğraşan Selçuk Parsadan bir süre sonra ünlülerin adını kullanarak sahte kimlik ile insanları dolandırmaya başladı. Parsadan'ın sanatçı Perihan Savaş'ın da adını kullanarak aralarında dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ve bazı iş adamlarının da bulunduğu yirmi beş kişiyi de dolandırdığı ortaya çıktı. Neymişsin ya abi? Bu nedenle de İstanbul üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından üç yıl bir ay on beş gün hapis cezasına çarptırılan Parsadan'ın cezası Yargıtay tarafından bozuldu. Duruşmalarda ise ben şerefli bir dolandırıcıyım demişti. <laughs> Abi bu hangi şeye giriyor acaba? Kısa zamanda işleri o kadar büyüttü ki en sonunda iki Kasım bin dokuz yüz doksan beş günü emekli Orgeneral Necdet Öztorun'un sesini taklit eden Parsadan Tansu Çiller'i telefonla arayarak Kemalistler Derneği için beş buçuk milyar lira istedi. Tabii ki para örtülü ödenekten karşılanarak hemen verdiği hesaba yattı. Olayın anlaşılması ile bin dokuz yüz doksan altı yılında Balıkesir'e kaçan Parsadan gizlendiği evde telefonla canlı yayına bağlandığı için telefon sinyalinden yeri tespit edildi ve yakalandı. iki bin bir yılında hapisten çıksa da iki bin altı yılında yaşadığı hastalıklardan vefat etti. Cezaevi günlerinde kendisiyle yapılan röportajda "Gündemi kaçırdın mı kaybedersin. Mesela ne konuda konuşuyorsan o konuda uzman olman lazım. Paşa olarak mı arıyorsun? Askeriyle ilgili her konuyu bilmen lazım. Bakan olarak mı arıyorsun? Meclisle ilgili, o bakanlıkla ilgili, bakanla ilgili, daha önceki bakanlarla ilgili her şeyi bilmen lazım" diyecekti. Jet Fadıl.
Bir e, firma olduğuna gerçekten inandık hepimiz ve aşağıda konuşuldu insanlar
bin dokuz yüz seksende Yıldız Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliğinden mezun oldu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Jetpa adındaki şirketiyle Siirt'te otomobil fabrikası kuracağını ve İmza adlı yeni bir otomobil üreteceğini açıkladı. Fabrika için vatandaşlardan para toplayan Akgündüz o fabrikayı hiç kurmadı. Yurt dışına kaçtı. Kendisine para kaptıranlara mektup yazan Fadıl Akgündüz, Hazreti Muhammed'in gösterdiği yolda ekonomik cihat yaptık, haksız saldırılara uğradık dedi. Akgündüz yurda döndüğünde Siirt'ten milletvekili seçildi. Peki ne düşünüldü?
Bir buçuk yıl cezaevinde kaldı. Caprice Gold, Bayrampaşa ve Caprice Gold Maldivler projesiyle artık Müslümanların bir adası oldu diyerek Maldivler'de adı aldığını Caprice Gold adında konutlar yapıp ulaşım içinde havayolu şirketi kuracağını söyledi. Ancak yine yapmadı.
Yıllardır size ödediğimiz paralarla Jetpa'dan iki ev alırdık.
Topladığı sekiz yüz milyon dolarla yurt dışına kaçtı. Fadıl Akgündüz mağdurlara yine mektup yazdı. Yaşananlardan gezi olaylarını ve on yedi yirmi beş Aralık sürecini sorumlu tuttu. iki bin on beşte Türkiye'ye gelip tutuklanan Akgündüz iki bin on yedide serbest bırakıldı. Jet Fadıl'ın cezaevindeyken yeni projeler düşündüğü ise çok belliydi. Çünkü cezaevinden çıkar çıkmaz kendisine mikrofon uzatan gazetecilere şöyle dedi. Doğu hayat bulacak, Türkiye kalkınacak. Mehmet Aydın, Çiftlik Bank adını verdiği sistemle saadet zinciri benzeri bir düzen kuran ve tarımsal üretimden kar payı verdiğini iddia eden yirmi yedi yaşındaki Mehmet Aydın, Türkiye'nin son zamanlarda gördüğü en büyük dolandırıcı. Mehmet Aydın daha önce de çıplak gösteren gözlük satmayı başarmış bir kişi. Aslında Türkiye bu tür olaylara çok da yabancı değil. Birçok ilde kurulan çiftlikler sosyal medyada hızla yayılınca Çiftlik Bank ve C E O Mehmet Aydın Sermaye Piyasası Kurulu'nun radarına takıldı. Franchise sistemi üzerinden saadet zinciri ve Ponzi sistemi kurduğu iddiaları üzerine S P K inceleme başlatınca Aydın dokuz Ocak iki bin on sekizde üye alımını durdurduğunu ilan etti. Binlerce kişi yatırdıkları paralarını geri alamayınca dolandırıldığını anlayıp soluğu şirket ve tesislerin önünde aldı. Ancak hiçbiri muhatap bulamadı. Tüm bunlar yaşanırken Mehmet Aydın değil şirket binalarında Türkiye'de dahil değildi. Hayatı boyunca kırk iki kez yurt dışına giriş çıkış yaptığı tespit edilen Aydın son olarak yirmi dört Ocak'ta Sabiha Gökçen Havalimanı'nda uçağa bindi. yüz otuz iki bin iki yüz yirmi iki kişiden bir milyar yüz otuz dokuz milyon dokuz yüz yetmiş iki bin altı yüz yirmi iki lira toplayıp dünyanın öbür ucuna Uruguay'a kaçıp bir daha geri dönmedi. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.